Hoş bulduk canım. Evet, aracımız kaporta işlemine alınmak üzere detaylı olarak bir yıkamadan geçiyor. Kısmetse 6 ay sonra yeni yüzü de sahnede.
Şimdi bundan kaloriferleri buraya takın.
Cenap abi olay yeri incelemesi olarak
Ama bunun kaloriferi bunun içine hiç ısıtmaz. Dondurur adamı. O buradan kaloriferi bundan üfleyip buradan hava girmesi için bak.
Usta günün anlam ve önemini belirten bir şeyler söylese.
Ruhi'cim bir selam ver.
Buyurun. Aleykümselam. Hoş geldin.
Ruhi abi döktürüyor yine sanatını.
Nostaljik olarak yapmaya uğraşıyoruz.
Evet. Kırılmış abi o.
Evet.
İyi her şeysi bulunuyor. O da bir güzel.
Yani o güzel. O güzel.
Buyurun al direksiyon müdür?
Oh mis.
Oo.
Ama ben de
Tamam mı? Şimdi 40 sene sonra buldum arabayı, geri aldım. Şimdi ben bu arabayı sana vereceğim.
Aha.
Sen de ehliyet aldığın zaman 19 yaşındayken bu arabayı kullanmaya başlayacaksın. 18-17 yaşındayken.
Eyvah.
Tamam mı?
Şimdi oldu bak işte bak.
Bu araba senin olacak.
Ay maşallah.
Hadi gel şimdi direksiyonuna bir geç bakayım gel.
Tanju bu kim Tanju?
Benim torun.
Oo hadi. Ay maşallah.
Evet, oturma, oturma. Ayakta dur, ayakta dur.
Oturma ayakta dur.
Ayakta dur ha.
Ayakta. O suyunu ver bana.
Direksiyonu da tut. Tut direksiyonu.
Hadi bakayım.
Ay be.
He? Hadi.
İnmek istiyorum.
Bu arabanın ismi ne?
Ne?
İneceğim.
Maviş.
İneceğim diyor.
Tamam. Hadi gel. Hadi gel.
Evet.
Evet. Enver Bey, arabayı yürüttünüz en sonunda yani.
Her şey yürüdüğünü gördük bak.
Evet bak. Şu an Maviş tanıtım yapıyor kendini. Maviş'in fırındaki hali.
Evet. Şeyle, vidalamayla yap.
Gidemeyeceğim.
Usta gelince şaşıracak, bir bakacak bunun çoğunu bitirmişiz zaten. Çoğu bitmiş zaten. Tamam. Tamam, tamam, tamam. O alet buranın.
Evet, Maviş'in marşına bastık, motoru çalıştırdık. Şu an her şey sakin çalışıyor.
Buyurun. Ben de o yıkam şey.
Günlerden salı. Maviş'in son rötuşları. Evet. Ruhi ustamız yine hassas işlerle uğraşıyor.
İstersen uğraşma.
Az daha uğraşırsam kafayı yiyeceğim diyor. Ama her şey Maviş için diyor. Evet.
Gıcırdıyor bak.
Şekil A'da görüldüğü gibi döşemeler takıldı. Her şey yerlerinde.
Teslim töreninden bir gün önce.
Bayramda küçük bir çocuğa şeker verirsin ya. <laughs> Şu anda ben öyleyim ya. Vallahi çok. Sonra ilk defa arabama kavuştum. Ya bu çok keyifli bir şey ya. Ya bu başka bir şey. Öyle. Evet. Dur, şey mi vardı? Geldim. Evet. Araba asıl sahibinde şu anda. Yaptırıyor hadi. Bir telefon hakkında konuşalım. Olur mu? Dur, şimdi bir dakika. Sert, basık, sert. Frenler de yapamam. Aslında benim araba var. Burada var. Yayınlarsınız trafikte Bravo Meclis Başkanı Başkanı CHP İstanbul. Evet. Etiketleri burada ne Evet.
Evet, yapıştırdık sen.
Gerçekten oldu.
Her şey yerinde.
Vallahi yani
Elimizden geldiğince.
elinize sağlık. 40 yıl önceki heyecanımı yeniden kazandırdınız bana, sağ olun, eksik olmayın.
Siz de.
Ya bunun hikayesi çok uzun. Rahmetli halamın oğlunun aracılığıyla, desteğiyle biz bunu aldık. Askere gitmemiştim. Daha sonra askere gittik, geldik. İşler, güçler işte desteğe ihtiyacımız olduğunda satmak durumunda kaldık. Ama benim içimde hep bir uhde kaldı o. Yıllar sonra ben peşine düştüm arabanın, buldum. Satın aldım Konya'dan. Getirdik işte, sağ olsun Ruhi Ustam arabayı bu hale getirdi. İlk halini de sizinle paylaşırım daha sonra. Ben acayip duygusallaştım şu anda bunu böyle görünce çok duygusallaştım. Çok uğraştım. Yani ben bundan bir 15 sene önce gündeme geldi, peşine düştük, adam arabayı bulduk vermedi. Daha sonra arabayı o vermek istedi, bizim imkanımız yoktu. Daha sonra yine yıllarca vazgeçmedim. En son bulduk. Allah nasip etti.
Konya'dan.
Konya'dan orijinal plakasını buldum. Yalova'da satın alamadık. Ya şimdi ben 40 yıl önceki hayalimi buldum, aldım, bu şekilde getirdik. Bir 40 yıl daha yaşamamız çok zor. Allah nasip ederse işte belki ne kadarını görürüz bilmiyorum ama sağ olursak Ayaz'a anlatabildiğim kadar, elinden geldiği kadar anlattım. Aynı duygularla o devam ettirirse herhalde bir 40-50 yıl daha sağ salim gider diye düşünüyorum. Mesela benim şimdi mesela Talat diye bir arkadaşım vardı, okul arkadaşım.
Bir yere
Talat'la beraber hatta resimlerimiz de var bu arabada. Belki onu da paylaşırım sizinle. Şu anda kanser tedavisi görüyor, yatıyor. Duyduğunda ağlamış. Yani ağlamış. Ben de kardeşine söz verdim. Araba bitince dedim ilk işim onu alacağım, bindireceğim arabaya. Abant'taydı o poz. Abant'ta aynı şekilde bir fotoğraf çektireceğiz. Evet.
Ben yaptığım için her zaman gururlanıyorum. Bana geldiğinde bir çöptü. Hani buna araba demeye şahit lazımdı. Eski fotoğraflarında görürsünüz zaten.
Göreceksiniz, evet.
Eski çekilen videoları var.
Evet.
Parça parçaydı, topladık, yapmaya gayret ettik. Elimizden bu kadar geldi, bu kadar yapabildik. Yaparken ona gurur, ben kendi şahsıma gurur duydum. Bir arkadaşımı gururlandırabilmek, onurlandırabilmek. Değil mi? Vallahi 6-7 ayımızı aldı.
7 ayda bu hale getirdim.
Evet, 7 ayda bu hale getirdik sıfırdan.
Ama sıfırdan buraya geldi.
Ama kaportası, boyası, döşemesi, elektriği hepsi içine dahil yani bu 7 ayın. Bu bir emek. Bu keyifle yapılan, hobi olarak yapılan bir şey.
Ellerine sağlık.
Yoksa herkese yapılacak bir iş de değil yani.
Evet, sağ ol.
Olsa da ama gene tam.